Rahman suresinin otuz dokuzuncu ayeti kerimesi, işte o gün insana da cinne de günah sorulmaz. Günahı sorulmaz. İşte o gün insana da cine de günahı sorulmaz. O kıyamet gününde insanların ve cinlerin ölüm halleriyle o gün ne insanlar topluluğuna ne de cinler topluluğuna bir sorgu sual sorulmayacaktır. Çünkü kıyamet kopmuştur. Daha ikinci sura üfürülmemiştir. Bu kainatın kıyametten sonra ne kadar o vaziyette kalacak ve Allahu Teala ne kadar sonra tekrar bu alemleri yaratacak, bu ilim Allah'ın katındadır. Onun için tekrar mahşerde insanlar ve cinler topluluğu toplanacağı o hesap gününe kadar kimseye bir sorgu sual sorulmayacaktır. Ne zaman ki mahşerden sonra mahkeme-i kübra kurulacak, Allahu Teala da hakimlerin hakimi olarak o gün mutlak hüküm sahibi olarak insanları ve cinleri dünyada yaptıkları sevap ve günahlarıyla onları hesaba çekecektir. İşlemiş olduklarının karşılıkları kendilerine tas tamam verilecek ve her nefis layık oldukları yerlere gönderilecektir. İşte ikinci bir sur üflenene kadar her nefis Allah'ın ilmi içerisinde olan belli bir zamana kadar birbirlerinde kabirlerinde kalacak ve o hesap gününe kadar kendilerine sorgu sualde bulunulmayacaktır. Allahu Teala böylelikle bütün olacakları bütün insanlara dosdoğru anlatmaktadır.